Evet, Dünya Kupası başladı.
Evet, ben Brezilya'yı tutuyorum.
Zaten herkes Brezilya'yı tutuyor.
Öyle mi?
Güzel takım da kalecisi biraz zayıf.
Evet canım, ben de hiç beğenmiyorum kendisini.
O Dida mıdır, Düdü müdür nedir, biraz çelimsiz.
Evet, kaleye biraz toplu, böyle biraz yayvan birisi lazım.
Tabii şişko birisi geçmesi lazım. Mesela Ata Demirer gibi.
<laughs> Evet, Bülent Ersoy da olur.
<laughs> Vallahi hayatta gol yemezler ha.
<laughs> Bak bak bak, Deniz Seki de olur ha.
Yok, o da tam kıvama gelemedi. Biraz daha yemek yesin, şişmanlasın, bir dahaki şampiyonayı onu alırız.
Evet, öyle yapalım. Peki defansa kimi düşünüyorsun?
Defansa tabii ki Polat Alemdar, Çakır ve Memati.
<laughs> Yani top geçer adam geçmez değil mi abi?
Evet, önlerine de Kadir İnanır'ı koydun mu vallahi forvetlerin ayağı birbirine karışır.
<laughs> Evet abi, o zaman hep orta sahada oynanır oyun. <laughs>
Orta saha demişken orta üçlüyü kimden kuralım?
Hülya, Gülben, Petek olsun.
İyi de onlar paslaşamaz, kavga ederler, gol yeriz.
Ama hepsinin bireysel yetenekleri var.
Tabii kendi kulvarlarında çok başarılılar değil mi?
Tabii canım, bence öyle yapalım. <laughs>
Forvete ne diyorsun?
Bence genç forvetlerimizden Teoman olsun.
Ya Teoman da ceza sahası çizgisi üzerinde düzgün yürüyemez, yalpalar düşer, gol yeriz.
He, o zaman ona destek olarak yaşlı kurtlardan Okan Bayülgen olsun.
Evet, eski çapkınlardan yanına da hızlı Mehmet Ali Erbil'i koyduk mu?
<laughs> Evet. Evet, forveti üçleriz.
<laughs>
<laughs>
Ben Zekeriya Beyaz'ı hakem olarak düşündüm.
Yok yok, bence Metin Şentürk hakem olsun.
Olmaz, o gözlemci oğlum.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki Haydar Dümen'de doktor yapalım mı?
Evet, yapalım. Yardımcısı da Doğa Bekleriz olsun. <laughs>
<laughs> Evet, biri yaralandı mı gelir onu yapıştırır.
Evet.
<laughs>
Bacağı kırıldı mı yapıştırır onu.
Evet, bütün takım tamam da bu maçı kim anlatacak ya?
<laughs> Müslüm Gürses. <laughs>
<laughs> Evet, sağ kanattan top.
Evet. Geldi sol kanada.
Gol. Gol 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 gol. <laughs>
<laughs>